Son dakika. Sınırda durum ciddileşti. NATO Doğu Avrupa'ya savaş uçağı gönderiyor. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Rusya ve Batılı ülkeler arasında Ukrayna gerilimi hızla büyürken NATO'dan flash bir açıklama geldi. Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim son dönemde hızla yükselirken NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Doğu Avrupa'ya savaş uçağı ve askeri gemi göndereceklerini açıkladı. Bölgedeki NATO gücünü artıracaklarını belirten Stoltenberg, müttefiklerin NATO güçlerine katkı sunmasını memnuniyetle karşılıyorum. NATO tüm müttefikleri korumak ve savunmak için tüm gerekli önlemleri almaya devam edecek ve ittifakın doğudaki bölümünü de güçlendirecek dedi. Rusya'nın son aylarda Ukrayna sınırına binlerce asker konuşlandırması Moskova ile Batı ülkelerini ve NATO'yu karşı karşıya getirdi. Rusya Ukrayna'yı işgal edeceği iddiasını reddetse de giderek sertleşen restleşme bölgede savaş endişesini artırıyor. New York Times gazetesi, A B D Başkanı Joe Biden'ın bölgedeki NATO üyesi ülkelere asker göndermeyi düşündüğünü yazmıştı. Rusya Parlamentosu Savunma Komitesi Başkanı Andrei Kartapolov ise, A B D'nin bölgeye asker sevk etmesi halinde Rusya'nın gereken karşılığı vereceğini söyledi. Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock da, Ukrayna'ya ekonomik desteğe hazır olduklarını söyledi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.